Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir algoritmik trade kodlama eğitim videosu ile beraberiz. Bugün on on beş dakikalık video içerisinde sıfırdan başlayarak yazacağımız kodlarla bir robot oluşturacağız. Bu robot işlemi giriş çıkış işlemi yapacak ve biz bunu geçtiğimiz ay çalıştırsaydık, geçtiğimiz yıl çalıştırsaydık ne kadar kayıp ya da kazanç oluşturacaktı? Bunu da beraber hızlı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Şimdi benim bilgisayarıma geçelim ve kodlamaya başlayalım. Şimdi burada I D E yazan kısımla ya da F dört tuşuyla biz editör alanına geçiyoruz. Ben burada boş bir dosya oluşturdum. Şimdi buraya yazacağımız kodlarla biz terminalin ön tarafında yapabildiğimiz tüm işlemleri ve daha fazlasını yapabiliyoruz. Yani yeter ki uygun koşulları, uygun fonksiyonları yazalım. Uygun sorgularla sistemimizi çalıştıralım. Dolayısıyla biz bilgisayarın karşısında beklememize gerek kalmadan uygun sinyal geldiğinde ya da yeterli kar bölgesine ya da zarar bölgesine ulaştığında işlemlerimiz, pozisyonlarımız, yazacağımız kodlar sayesinde sistem otomatikmen işlemi kapatacak, yeni işlem açacak, pozisyonun belki bir kısmını kapatacak, stop noktasını revize edecek. Dolayısıyla bu tüm işlemleri önceden belirlediğimiz koşullara göre yapacak. Burada algoritmik trade'in en büyük avantajı diyebileceğimiz psikolojik baskıdan da bizi kurtaracak. Çünkü sistemi biz önceden belirledik. Oradaki kayıp kazanç durumu ne olursa olsun sistem önceden belirlediğimiz, backtestini yaptığımız, hazırladığımız koşullara göre anlık olarak müdahaleyi yapacak ve müdahaleyi ilk yapanlardan bir tanesi olacak. Çünkü oluşturduğumuz kodlar yeri geliyor saniyede elli altmış defa koşulların doğru olup olmadığını, uygun fiyat seviyesinin gelip gelmediğini kontrol ediyor. Bir insanın manuel olarak bu kadar fazla üründe yani bu kadar taramaları yapması mümkün değil. Bize bu şekilde bir avantaj sağlıyor. Şimdi bugünkü yazacağımız expert M A C D'yi baz alacak. Yani M A C D'ye göre işlem açıp kapatacak. Şöyle ben M A C D'yi grafiğin üzerine attım. Şimdi çok farklı stratejiler geliştirilebilir M A C D'den. Ama bizim burada öncelikle amacımız M A C D'nin verilerini düzgün bir şekilde elde edip en basit yönteme göre işleme giriş çıkış yapabilmek. Çünkü stratejiler milyon farklı strateji oluşturulabilir. Hani teker teker bunların üzerinden geçmemiz mümkün değil. Biz en temel yöntemiyle verileri çekmeyi, sorguları yazmayı öğreneceğiz. Ondan sonra siz kendi sisteminize göre modifiye edip kodlarda değişiklik yapıp kendi sisteminize göre oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla bizim bugün oluşturacağımız sistem şu şekilde işlem açıp kapatacak. Önce sell işlemi için mutlaka sıfırın üzerinde olmalı ve bu mumların buradaki kırmızı çizgi yani ortalama çizgisinin altına kestiğinde sell işlemi açacak. Tam tersi durumda da sıfırın altındayken ve mum çubukları aşağıdan yukarıya doğru kestiğinde ortalamayı, burada da buy pozisyonu açacak. Hani bu kısım önemli. Ben tekrar bir altını çizmek istiyorum. Dediğim gibi en temel, en basic düzeyde bir işlem açıp kapatan sistem oluşturuyoruz. Dediğim gibi buradaki seviyeler çok farklı kombinasyonlarla, diğer indikatörlerle kombinasyonlar kurarak çalıştırılabilir. Çok daha farklı stratejiler geliştirilebilir. Bizim burada amacımız, hedefimiz sağlıklı bir şekilde veriyi elde edip temel kodlamaların, temel kodlama temellerini öğrenebilmek. O sebeple kar zarar açısından lütfen beklenti içerisinde olmayın. Sadece bu gösterdiğim sistem özelinde.
Şimdi benim bu sorguları yazabilmem için öncelikle M A C D'nin değerlerini sağlıklı bir şekilde elde edebiliyor olmam lazım. Şimdi şöyle yapıyorum. Kontrol D ile data window'u açtığımda şimdi M A C D'nin iki tane değeri var. Bir tanesi bu M A C D yazan, bir tane de sinyal yazan. Buradaki sinyal değeri yani buradaki kırmızı çizgi, yani buradaki mum çubukların ortalamasını oluşturuyor. Yani main değeri de buradaki oluşan çubuklar. Şimdi şöyle yapıyorum. Double M A C D main isimli bir tane dizi oluşturdum köşeli parantezle. Bir tane de M A C D null isimli bir dizi daha oluşturdum. Şimdi Array set series ile bu dizileri düzenliyorum. Şimdi integer param M A C D I M A isimli fonksiyonla M A C D'nin parametrelerine gireceğim. Şimdi benden teker teker girmem gereken parametreleri gösteriyor şuradaki alanda. Öncelikle sembolün ismi, expert'in çalıştığında, expert'in çalıştığı üründen veri çeksin dediğimiz zaman, e, null yazmamız yeterli. Expert'in çalıştığı periyot. Burada şimdi periyot istiyor. Sonra shift değeri. E, düzeltiyorum. E, M A yazmışız. M A C D olacaktı. Alta geçtim. Dolayısıyla şimdi parametreler değişecek. Şimdi hızlı hareketli ortalama, yavaş hareketli ortalama, sinyal periyodu. Şimdi ben bunların hepsini default olarak getireceğim. on iki, yirmi altı, dokuz. on iki, yirmi altı, dokuz. Yöntemde kapanışta kap, e, price close olsun. E, dolayısıyla ben şuradaki default değerleri kodun içerisinde tanımladım. dört tane değerimiz var. dördünü de tanımladık. Şimdi sırasıyla artık copy buffer'la buradaki çağırdığım parametreleri buradaki dizinin içerisine yükleyeceğim. Geriye dönük üç mum yüklesem yeterli. Şimdi M A C D'nin main değerini elde ettik. Hemen, e, comment'le bir bakalım doğru veriyi elde etmiş miyiz? Kapanmış olan mum değerini öğreneceğim. Compile ediyorum. Şimdi view yani görünüm, strateji tester, görselleştir. M A C D versiyon bir. Hiç tanımlama yapmam gerekiyor. Hemen çalıştırıyorum. Şimdi şöyle yavaşlatıyorum ve kontrol ettiğimde F bir yapıyorum. Bu sıfırıncı mum. Bu da birinci, yani kapanmış, kesinleşmiş mum. Buradaki M A C D main değeri eksi sıfır nokta sıfır sıfır yirmi iki. Şimdi comment'e bakıyorum. Eksi sıfır nokta sıfır sıfır yirmi ikiyi uzayıp giden, e, bir sayı veriyor. Burada sadece, e, iki, dört, altıncı sıfırdan sonra, e, yuvarlamışlar. E, dolayısıyla ben sağlıklı veriyi elde ettim. Şimdi aynısını diğeri için yapıyorum.
Şimdi burada M A C D sinyali elde edeceğim. Şimdi sinyal ikinci parametreyi elde edeceğim için buradaki buffer numarasını artık sıfır değil bir yapıyorum. Bu buffer numarası da bana, e, sinyali, yani şu data window'da gözüken ikinci değeri verecek. sıfır buradaki M A C D'ydi. bir yazdığımda da, e, buradaki sıralamadaki ikinci çıktıyı verecek. Buraya bir yazıyorum. M A C D sinyal olarak şunu değiştireyim. Bakalım sinyal değerini, e, doğru şekilde elde edebildik mi? Şimdi kontrol F yapıyorum. Bu sıfırıncı mum. Biz oraya bir yazmıştık. Dolayısıyla şöyle değişti. Şimdi sinyal değeri sıfır nokta sıfır sıfır yüz yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi comment'te de biz bu sayıyı elde edebildik. Şimdi sağlıklı bir şekilde biz bu verileri elde etmiş olduk. Şimdi ben bu değerlere göre işleme giriş çıkış yapacağım. Ben işlem açabilmem için öncelikle benim trade kütüphanesine dahil etmem gerekiyor. Şimdi trade kütüphanesini dahil ettim. Ben bu kütüphanenin içerisinden, e, gerekli fonksiyonları çağırarak işleme giriş çıkış işlemi, işleme giriş çıkış yapacağım. E, işleme giriş çıkış yaparken kullanacağım parametreden bir tanesi de ask fiyatı. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde elde edelim. Ask isimli değişkeni atıyorum. İlaveten bid de gelecek. Bid'i de elde ettim. Şimdi işleme giriş, giriş yapıyoruz ve işleme de birer stop loss noktası belirleyeceğim. Bunları dışarıdan tanımlıyorum. Şimdi öncelikle lot büyüklüğü, lot size eşittir bir lot açsın. Input integer S L point. Şimdi iki yüz point'e stop loss, T P point. üç yüz point'e de take profit noktası koysun. Şimdi burada, e, ben bunları input olarak tanımladım ki expert dışarıdan değiştirebileyim. Yani kodun içerisine girmeden oluşan input penceresinden bu alanları değiştirebiliriz. Şimdi buraya, e, point olarak girdiğim değerleri rakamsal rakama dönüştüreceğim. Char point. Şimdi biz buraya iki yüz girdik. Bu iki yüz euro dolar için sıfır nokta sıfır sıfır iki iken altın için iki dolara denk geliyor. Yani digit numarasına göre buradaki point değişiyor. Yani dolayısıyla ben bunu sisteme otomatik olarak tanımlayacağım. Yani buradan point'e çevirip S L point, yani bizim iki yüz girdiğimizde, e, euro dolar için konuşuyorum. sıfır nokta sıfır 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 bir ile çarpıp, e, rakamsal değeri indirgeyecek. Hatta şunu yukarıdan kopyalayalım.
Şimdi ihtiyacımız olan verileri elde ettik. Benim işlem açabilmem için açıkta işlemin olmaması gerekiyor. Position total eşittir sıfır. Açıkta hiç işlem yoksa, şimdi buradaki sorgu alanı büyük bırakıyorum. Şimdi tanımlamaya başlıyorum. Eğer M A C D main iki, yani iki önceki mum büyüktür M A C D sinyal büyükse. Şimdi aynısını kopyaladım. Bu sefer bir önceki mum M A C D main değeri sinyalden küçükse. Bu durumda burada kesişimi yakalamış oluyoruz. Bu durumda yani şey eklemeyi unuttuk. Bu arada bunların hepsi sıfırın üzerinde olması gerekiyor. Büyüktür sıfır. Eğer M A C D sinyal büyüktür sıfır. dört koşulumuz aynı, hatta beş koşulumuz aynı anda gerçekleştiğinde bir tane sell işlemi açacak. Lot size dışarıdan girmiştik. İçinde bulunduğumuz üründe sell işlemi açtığı için bid fiyatını baz alacak. Stop loss bid eksi S L, take profit bid artı T P, comment olarak da herhangi bir şey tanımlama yapmıyorum. Şimdi sell tarafını hazırladık. Şimdi aynı tanımlamaları buy için yapıyorum. Kopyalayıp yapıştırdım. Buradaki alanlar yer değiştirecek. Artık sıfırdan küçük değil, sıfırdan, yani sıfırdan büyük değil, sıfırdan küçük olma şartını arıyorum. Buy işlemi açacağım. Bu sefer bid değil, ask fiyatına buna göre işlem açacağız. Eksi değil, artı. Düzeltiyorum. Eksi. Şurada bir hata yaptık. Şimdi sell işlemi açıyorsak e, ilk girdiğimiz stop loss seviyesi anlık fiyatın üzerinde olacak. Take profit anlık fiyatın altında olacak. Buy işlemi içinse stop loss işlemi açılış fiyatının altında. Take profit ise işlemi açılış fiyatın üzerinde olacak. Şimdi tekrar compile ettim ve artık kodumuzu çalıştırabiliriz. Bakalım bir eksik, fazla bir hatalı kısım var mı? M A C D bir, şimdi girdileri görüyorsunuz. Bir, biz, biz buradan girdileri değiştirebiliyoruz. Yani default değerlerde kalsın. üç yüz değil de ben beş yüz yapmak istersem direkt buraya beş yüz girmem yeterli. Yani robot buradaki beş yüz değerini algılayacak. Şimdi çalıştırdım. Bakalım.
Buradaki çubukla hızlandırabiliyorum. Evet, şimdi şurada ilk işlemini açtı. E, buy işlemi açtı. Hani burada çok çok ufak farklarla olduğu için tam net gözükmüyor. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. İşlemi burada açtı. Bu mumda şuradaki mum şeyden daha kısa. Ya sadece iki, hatta iki point de değil, sıfır nokta şurada çok ufak bir farkla geçmiş. Yani biz burada bu kadar yakın değerleri de hani elimine edebiliriz. Mutlaka işte yirmi pointlik bir boşluk oluşsun gibi özel filtreler kullanarak işlem sayılarını da azaltabiliriz. Ama teknik olarak şu anda e, işlem açması doğru. İşlemin kar zarar durumu da burada gözüküyor. Şimdi buy işlemini sorunsuz açtı. Bu işlem stop noktasına daha yakın. Da hala şu an seviyede. Evet. Yani bu işlem take profit oldu. Bakalım sell işlemini de yakalamaya çalışalım. Evet, burada da sell işlemini açtı. Sell işleminde daha belirgin. Dolayısıyla sell işlemini açtı. iki yüz point'e stop loss, üç yüz point'e de take profit'ini koymuş oldu. Şimdi bu ana sistem üzerine takip eden stop loss'lar ekleyebiliriz. Hani belli miktar kâra geçtikten sonra stop loss takip etsin ya da işte belli bir miktar kâra geçtikten sonra pozisyonun yarısını kapatalım, kalan yarısı işlemine takip eden stop loss'la devam etsin gibi. Hani birçok farklı varyasyon denenebilir. Burada amacımız bu ilk girişi sağlamak ve e, basit de olsa ilk algoritmik işlemlerimize başlamak. İşte biraz daha hızlandırıyorum. Şimdi buy işleminde, sell işleminde istediğimiz gibi doğru şekilde açtı. Şimdi hızlandırıp sistemi sonlandıracağım. Şimdi baktığımda şöyle geçmiş veriye baktığımda history'de e, take profit yaptıklarında üç yüz dolar, yani üç yüz altı dolar ufak kaymalar olabiliyor. E, işlemler. Zararlar da iki yüz dolar zararla e, kapanmış. Hani burada R değerini bir buçuk olarak belirledik ki e, kar elde eden işlemler zarardaki işlemlerin maliyetlerini kurtarabilsinler. Hani burada swap değerleri de gözüküyor. Şimdi bizim buraya girdiğimiz değerlere göre kar zarar sonuçları değişecektir. Hatta şöyle bu sefer R değerini ikiye çıkartıyorum. üç yüz, biraz da işlem sayısını azaltmak için e, mesafeleri açtım. Şimdi bire iki R değerinde üç yüz point'te bakalım nasıl sonuçlar getirecek.
Burada işlem sayısı azaldı. Hani işlem sayısı azaldığı için işlem maliyetleri de, spread maliyetleri de aslında bir nevi düştü. Burada da hani çok kısa bir aralık, belki geneli çok göstermiyor ama yani üç işlemden ikisinde kazanç sağlamış oldu. Bu kazançlar da zaten oluşan maliyeti, zarardaki işlemlerin maliyetini hızlı bir şekilde cover etmiş oldu. Bu ve benzeri sistemleri çok daha geniş aralıkta, çok daha farklı ürünlerde, diğer indikatörlerle kombineli olarak çalıştırabilir. Farklı sonuçları siz de elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi on beş yirmi dakikalık süre içerisinde basit düzeydeki sistemleri bu şekilde oluşturabiliyoruz. Videoyu bitirmeden önce ben verdiğim bir hizmetten bahsetmek istiyorum. Kodlamaya vakit ayıramayan ya da sisteminin çok karmaşık olduğundan dolayı kendisi kodlayamayan yatırımcılar için ben proje geliştirme hizmeti sunuyorum. Tamamen yatırımcıların istedikleri doğrultusunda iki haftalık süre içerisinde ben birebir olarak sistemi koda döküyorum ve açık kaynak kod olarak yatırımcıyla paylaşıyorum. Eğer siz de sisteminizi oluşturmak isterseniz benden fiyat teklifi alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında iletişim adreslerini bırakıyorum. Onun haricinde kendiniz sistemlerinizi geliştirmek isterseniz YouTube'daki yüz ellinin üzerindeki tüm eğitici algoritmik trade kodlama videosu ücretsiz, hepinize açıktır. Oradan kendi sistemlerinizi siz de oluşturabilirsiniz. Çalışmalarımı desteklemek için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu sayede çok daha fazla kişiye, çok daha fazla videoyla ulaşmış olacağız. Sonraki videolarda farklı ülkelerden görüşmek üzere. Hoşça kalın.